Ha! Changeling'lerin kovanına doğru. Yapabileceğimi söylemiştim.
Pek dosdoğru sayılmaz Starlight. Equestria'nın her yerine uğradık ve hala yürümemiz gerekiyor.
12 adım falan ileride. Chrysalis'in tahtı mahvedilmeden önce olsaydı bizi oraya kısa yoldan götürecek bir numaramız olurdu. Sence Torax ziyaretimize ne kadar sevinecek? 1 ile 10 arasında bir puan ver hadi.
Kesinlikle 10. Yani düşünsene, üstün yetenekli, büyük ve güçlü Trixie'yi görme fırsatına erişen biri nasıl olur da mutlu olmaz ki?
Trixie, buraya Torax'a destek ve cesaret vermeye geldik. Mektuplarına bakılırsa Changeling'lerin lideri olmanın sorumlulukları altında ezilmiş görünüyor.
Evet, biliyorum. Ben de aşağı yukarı böyle demiştim.
Halkının ihtiyaçları ve istekleriyle uğraşıyor. Kovanı yeniden tasarlıyor. Dışarıda Dread Malworth her şeyi mahvediyor.
Epey şey var gibi görünüyor ama sonuncunun gerçek olduğuna emin misin?
Dread Malworth mü? Tabii gerçek. Torax onun yarı ayı, yarı köstebek, yarı öfkeli pençe olduğunu söylemişti. Ama artık Changeling'lerden etrafındaki her şeyin sevgisinden beslenmediğinden bitkiler büyümeye başladı. Ama bu Malworth hepsini yemeye devam ediyor.
Malworth. Hı hı. Sadece beni korkutmak istiyorsun ama işe yaramayacak. Çünkü sadece büyük ve güçlü değilim. Aynı zamanda korkutulmaz Trixie'yim. Lütfen Torax'ın korkutucu görünüşlü Changeling'lerin aslında nazik olduklarından bahsettiğini söyle.
Hayır.
Ve ben nazik değilim.
Bizi buraya sen getirdin, ben de eve götüreceğim. Işınlanma numarası hadi. Bizi kurtardın mı? Hayır.
Changeling'leri değiştirmek.
Ne bekliyorsun? Bizi buradan çıkaracak bir numara kullan.
Sakin ol korkutulamaz Trixie. Neler olduğunu öğrenmemiz gerekiyor. Torax'ın yardımımıza ihtiyacı olabilir.
Bizim yardıma ihtiyacımız var. Işınlanma numarası hadi. Işınlanma numarası hadi. Aa, ışınlanma numarası.
Ah, bunu neden yapıp duruyorsun? Böyle çalışmadığını biliyorsun.
Biliyorum. Ama şimdi işlemim böyle.
Aa!
İzinsiz girenleri yakaladım.
Starlight, Trixie. Sorun yok Pharynx. Onları bırakabilirsin.
Ama bizim topraklarımıza gizlice girmişlerdi. Eski günlerde olsa onların sevgisiyle kendime bir ziyafet çekerdim.
İşte bu yüzden eski günler diyorsun. Çünkü eskide kaldı. Artık bunu yapmıyoruz.
Ah, eski günler daha güzeldi.
Siz ikiniz burada ne yapıyorsunuz?
Sana sürpriz yapmak istedik. Sürpriz.
<laughs> Sizi görmek çok güzel. Karşılama ekibi için özür dilerim.
Amber'ın sana daha iddialı olmanda yardım ettiğini ve değişim istemeyen muhaliflerle başa çıkabildiğini sanıyordum.
Aa, yardım etti. Çok işe yaradı. Hepsini değişime ikna edebildim. Bir tanesi hariç. Kardeşim.
Kardeşin mi?
Evet, Phoenix benim büyük kardeşim.
Aa, evet. Çok benziyorsunuz. Gözleriniz.
Ne saçma bir kıyaslama. Hiçbir şeyimiz benzemiyor.
Ah. Dur lütfen.
Kovan deliklerle daha güzel.
Ah, size kovanın daha az gürültülü ve sorunsuz kısmını göstersem nasıl olur? Buraya son gelişinizden beri çok fazla şey değişti. Daha önce tek faaliyetimiz av ve devriye gezmekti. Ama şimdi tiyatro, swing dansı, haftada bir toplu yemek var. Daha şekil değiştirip sanat zamanını düzenleyen kim ha? Ah, bu adam.
Aa, gerçekten çok etkilendim Torax. Kovan, tüm bu aktiviteler.
Ah, yine yaptı işte. Phoenix üzerime bir kova siyah boya attı. Fuşya rengi misafirlerimizi korkutmuyormuş. Ne misafiri?
Çok üzgünüm. Söz veriyorum, onunla konuşacağım.
Sen kovanın liderisin Torax. Konuşmaktan fazlasını yapmalısın.
Sanırım burada her şey harika gitmiyor.
Gerçekten Torax. Kardeşinle sorununuz ne?
Ah, Phoenix eskiden devriyelerin başındaydı. Ama artık barışçıyız. Devriyeye gerek yok. O da kovanda gezip herkesin canını sıkmaya başladı. Changeling'lerin hepsi ondan bıktılar. Ve onu sevgi ve dostluğa ve bizim gibi değişime ikna edemezsem burada yaptığım her şey riske girecek.
Aa.
Ha? Dışlanmanın ne demek olduğunu az çok biliriz. Belki onunla konuşabiliriz.
Sizce bunun yardımı olur mu?
Torax, kardeşine yardım edebilecek bir pony varsa o da benim. Ve Starlight'ın yardımıyla bu biraz zaman alabilir ama başarabileceğimizin garantisini vermiyorum.
Ah!
Torax, Malworth'u almak için bitkilerin izini sürmeye hazırız.
Da, dışarı çıkmam gerek. Phoenix'le başa çıkma konusundan emin misiniz?
Kesinlikle.
Evet, o iş bizde. <laughs> Nasıl taktik yapalım? Ben iyi pony, kötü pony olayını düşünüyorum. Muhteşem rolüm onu ikna ederken sen bağır ve numaranı patlat. Starlight?
Phoenix, merhaba. İlk karşılaşmamız iyi gitmedi biliyorum ama...
Seni bir çuvala koydum. Bence harika olmuştu.
Doğru. Asmaları <laughs> pek sevmiyorsun ha, öyle mi?
Güvenliğimizi tehlikeye atıyorlar. Bir rakibimiz onların arasında saklanabilir. Neden burada olduklarını bile bilmiyorum.
Güzel oldukları için?
Bu çok saçma.
Ah, kesinlikle. Seni anlıyoruz. Ama hislerini onlara zarar vererek göstermesen olmaz mı? Hı?
Ponilerden tavsiye almam ben. Sizden alacağım tek şey kahvaltıdır. En azından eskiden öyleydi.
Biliyorsun, bize çok benziyorsun.
Bundan şüpheliyim.
Bu doğru. Twilight Sparkle'ın kim olduğunu biliyor musun?
Hayır.
Equestria'nın en popüler, en özenli, en iyi işler yapan ponisidir.
Ah, tuhaf görünüyor.
Tanısan sevmezdim, ben de sevmezdim. Dünyadaki yerim hakkında beni şüpheye sürükledi. Ben de ona cephe aldım.
Ve ben de eskiden köyünü demir toynakla yöneten bir diktatördüm.
Gerçekten mi? Belki siz ikiniz beni anlarsınız.
Evet, anlıyoruz. Ama şimdi Trixie ikinci olmayı kabullendi ve ben de artık ponileri kontrol etmekten vazgeçtim. Ve yaşamlarımız çok daha iyi oldu.
Vay be, yani ikiniz de şaşkınsınız. Benden uzak durun, yoksa asmalara yaptığımı size de yaparım.
Hey, Malwörf'ü uzaklaştırma operasyonu iyi gidiyor. Phoenix'te nasıl geçti?
Kardeşin biraz sert çıktı.
Ah, o kadar kötü ha.
Çok iyi değildi.
Konuşmak ister misiniz? Benimle Duygular Forumu'na gelebilirsiniz.
Duygular nesi?
Ah, Changeling'lerin duygularını ifade etmeleri için bir yer. Bu birbirimizi anlamamıza iyi geliyor. Kovandakileri yakınlaştırmada çok işe yaradı.
Bazen mavi bir changeling gibi hissediyorum. Bazen mor bir changeling gibi hissediyorum. Ama işte buradayım. Yemyeşilim. Ne istersen o olabilirsin. Bir gün mavi, bir gün mor ol. Aynı gün ikisini de ol.
Ama o zaman kendimi kandırılmış gibi hissediyorum.
Bu kadar kişisel bir şey paylaşman çok cesurca. Benzer endişeleri olan başkaları da var mı?
Benim vardı ama sanat zamanı üretkenliğimi artırdı. Artık iyi hissediyorum.
Hı hı, sanat zamanını herkes seviyor. Evet, herkes seviyor.
İsmi lazım değil hariç herkes.
Evet, ismi lazım değil sanat zamanını mızrak yaparak geçiriyor.
O korkunç ve ürkütücü. İsmi lazım değil beni rahatsız ediyor.
Bu hepimizi rahatsız ediyor.
Arkadaşlar lütfen. Phoenix'in bazen zor olduğunu anlıyorum.
Bu dediğin yetersiz kalır. Koridoru dikenlerle doldurmuş.
Küçük changelingleri homurdayıp kovalamayı öğretmiş.
Benim çorbam çok sıcak. Ne? Duygular forumunda sorunlarımızı paylaştığımızı sanıyordum.
Belli ki sizin saçma duygular forumunun olayı benim arkamdan konuşmaktır.
Duygular forumunda seni rahatsız eden her şeyden bahsedebilirsin. Paylaşmak istediğin bir şey var mı Pharynx?
Aslında var. Changeling'ler eskiden korkutucuydu. Şimdi oturup duygularınız hakkında konuşuyorsunuz ama Malwörf'ün bitkilerinizi yemesine bile engel olamıyorsunuz.
O şeyi eskiden olsa kolayca paketlerdim. Ama şimdi onu uzaklaştırmaya çalışıyoruz ve güvende olacağımızı umuyoruz.
O etraftayken güvenli hissetmiyorum.
O gitse daha güvende hissederdim.
Hayır, bunu yapamam.
Sürgün edilmesini istiyoruz. Gitsin buradan.
Hey, çorbam soğuyor. Bu duygular forumu sorunları çözmekte çok başarılı.
Arkadaşlar lütfen. Eğer birbirimizin lafını kesersek birbirimizi olumlayamayız, öyle değil mi?
Bence öyle değil. Kesinlikle öyle değil. Çok saçma.
Bu kadar. Duygular forumu sona erdi.
Hayır. Çok saçma. Söylemiştim ben size daha önce bunu, değil mi? İnanılır gibi değil.
<sighs> Ben bir şey söylemek istiyorum. Ama bu Twilight'ın öğrencisi olarak öğrendiğim her şeye karşı olacak.
Oh, o zaman söyle mutlaka.
<sighs> Bence Pharynx umutsuz vaka.
Ona ikinci hatta üçüncü bir fırsat bile verdim ama bana hala kötü biri gibi görünüyor.
Ve Torax'ın sadece kardeşine değil tüm kovana karşı sorumluluğu var.
Eğer Pharynx'e tutunmaya devam ederse Kovan Torax'ı lider olarak istemediğine karar verebilir.
Bence Pharynx'i kovabilir ama bunu Torax'a söyleyen pony ben olmak istemiyorum.
Ben de öyle. Ama bir pony mutlaka söylemeli. Benim adayım sensin.
Ah. Torax, sana söylememiz gereken bir şey var.
Pharynx'le ilgili değil mi?
Olabilir.
Bakın, biliyorum o sert bir asker tiplemesi ama ben küçükken bütün küçük Changeling'ler onun gibi olmak isterdi. Ben hariç bütün küçük Changeling'ler, diğerleri mücadele etmek istemediklerinde bana bulaşırdı.
Oyuncaklarıyla oynayan şu ufaklığa bakın.
Kardeşimden uzak durun.
Ama Pharynx bana zarar vermelerine izin vermez.
Oyuncaklarına iltifat ediyorduk sadece.
Teşekkür ederim Pharynx.
Neden kendine vuruyorsun? Kendine vurmayı bırak. Neden kendine vuruyorsun?
Lütfen dur artık Pharynx, yapma.
Haklılar biliyorsun. Sana daha sert bir deri lazım.
Ah, çok tatlı bir hikayeydi. Son kısmı hariç.
Pharynx beni seviyordu biliyorum. Kendince. Ve içinde hala iyilik olduğunu biliyorum. Bu yüzden ona tutundum. Her neyse, siz benimle ne konuşmak istiyordunuz?
Ben mi? Hayır ama Starlight'ın söyleyecek bir şeyi...
Aslında Torax, boş ver. Hadi Trixie, yapacak bir işimiz var.
Ne yapıyorsun? Torax'ın kardeşini kovandan göndermesi gerektiğini söyleyecektin hani.
Belki söylememiz gerekmez. Pharynx'i bul ve kovanın gerisinde buluşalım. Her şeyi açıklayacağım.
Peki Pharynx'in nerede olduğunu ben nereden bileyim?
Az önce Pharynx'i gördüm.
Oh, bu çok kolay oldu.
Bir sorunu çözmek için diğerini kullanacağız. Malworth'ü buraya çekmek için bitkilerdeki izleri değiştirdim. Changeling'ler artık onu durduramıyor olabilirler ama Pharynx kesinlikle durdurabilir. O saldırınca kardeşini kurtaracak ve herkes onun iyi tarafını görecek. Diğerleri onu kabul edecek ve Pharynx sonunda hayatındaki değişim için sevgi ve dostluğu kabul edecek. <sighs> Çok iyi değil mi?
Vay be.
Harika bir fikir. Pharynx nerede?
Gitmiş.
Taht odasına gitmiş gibi mi gitmiş?
Gitmiş gibi gitmiş. Changeling'lerden biri Pharynx'in kovanı temelli terk ettiğini söyledi.
<gasps> O zaman buraya gelen Dread Malworth'u kim durduracak peki? <gasps> Torax, buradasın. Pharynx kayıp.
Bir de bunu duyun.
Ve Dread Malworth buraya doğru geliyor.
Dedim size.
Bu çok mantıksız. Bitkilerdeki izlerin Dread Malworth'u uzaklaştırması gerekiyor.
Onları kovana çekecek şekilde yerleştirmiş olabilirim.
Bunu neden yapasın ki?
Pharynx seni tehlikede görürse seni kurtarırken seven, önemseyen tarafının geri geleceğini düşündüm.
Ama bunun yerine biz ve kudurmuş canavar arasında bir yerde tek başına onu kurtarmak zorundayım.
Seninle geliyorum.
Geliyorsun tabii. Bu senin hatan.
Ah, Starlight'a çok yüklenme. Niyeti kötü değildi.
Sen de geliyorsun.
Ah, tabii. Yani ben zaten gönüllü olacaktım.
Başka kim geliyor? Ah, iyi.
Aa, tabii. Hepiniz burada kalın. Pharynx'e yardım etmeyin de sizi bir daha rahatsız edemesin. Seçim sizin. Ama seçim yapmadığınız zamanı unutmayın. Chrysalis'in sizi itaate zorladığı günleri unutmayın. Durdurulamazdınız belki ama seçim yapma özgürlüğünüz yoktu. Artık var. Torax sayesinde. Oradaki onun kardeşi. Ve şimdi sevgiden beslendiğiniz günlerdeki gibi güçlü olduğunuzu kanıtlama zamanı. Changeling'lerin neler yapabileceğini gösterme zamanı. Yapmak zorunda olduğunuz için değil, seçme fırsatımız olduğu için.
Bu çok efsane bir konuşmaydı Starlight. Bir tane bile Changeling'in kılının kıpırdamamasına inanamıyorum.
Onları suçlayamam. Benim kardeşim olmasaydı ben de burada olmayabilirdim. Malworth'le tek başımıza yüzleşmeliyiz.
Belki biraz uzun sürecek ama Pharynx'i burada tek başına bulacağız. Ya da bulamayacağız.
Phoenix!
Burada ne işiniz var?
Seni kurtarmaya geldim.
Git buradan. Bırak ben halledeyim.
Seni bırakmayacağız.
Ah, mektuplarımda Malwörf'ün çok kalın derili olduğunu yazmamış olabilirim.
Bu şeyi yenebileceğini söylediğini sanıyordum.
Evet, kovandakilerle beraber. Yalnız değil.
Neyse ki yalnız değilsin.
Sana efsane bir konuşmaydı demiştim.
Ah, işe yaramıyor. Durumumuz çok zayıf ve o çok sert.
Ve güçlü. Kendisiyle hesaplaştırmamamız çok kötü.
İşte bu. Toraks. Biz çocukken kendine vurduğunu hatırlıyor musun?
Şimdi benimle dalga geçme zamanı değil Phoenix. Ah, doğru. Tabii ya.
Ya. Neden kendine vuruyorsun? Kendine vurmayı bırak. Neden kendine vuruyorsun?
Evet Malwörf. Neden kendine vuruyorsun? Neden kendine vuruyorsun?
Oo, bu acıttı galiba.
Başardık. Gitti.
Orada ne yapıyordun?
Gidiyordum. Hepinizden yoruldum.
Ha, o zaman neden Malwörf'le mücadele zahmetine girdin? Kendi haline bırakabilirdin.
Size saldırmasına izin veremezdim.
Bizden bıktığını ve umrunda olmadığımızı sanıyordun.
Öyle bir şey demedim. En çok umursadığım şey kovan.
Hiç öyle değilmiş gibi davranıyordun.
Güzel çiçeklere ve duygular çemberine heyecanlanmadığım için özür dilerim.
Duygular Forumu.
Her neyse, fark etmez. Kovanı önemsesem bile belli ki artık orada bir yerim yok.
Aslında var. Çünkü biz yanıldık. Kovan daha nazik ve daha iyi bir yer olabilirdi.
Ama bu kendimizi savunmayacağız demek değil. Belli ki.
Ve bizi korumayı asla bırakmayan bir Changeling'den daha iyi kim bize yardım edebilir ki?
Evet, kesinlikle.
Hepiniz kalmamı mı istiyorsunuz?
Hala kovanı terk etmek istemiyorsan tabii.
Neden isteyeyim ki? Kovanı seviyorum.
Başardı. Değişti.
İçinde iyilik olduğunu hep biliyordum.
Gerçekten mi? Çünkü sanırım umutsuz vaka olduğumu söyledin ve Torax'a beni göndermesini söyleyecektin.
Ah, Starlight. Bunu nasıl söylersin?
Ah, ne? Bu yani ama <laughs> sen...
Neyse ki sen umutsuz vaka değilsin.
Neyse ki benden vazgeçmedin.
Her şeyin yoluna girmesine sevindim.
Evet, nasıl oluyor da Malwörf'ü kovana getirmekle kalmayıp bir de abimi uzaklaştırmak istiyorsun söyle bana.
Bunun için çok ama çok üzgünüm. Ama biliyorum bu çok kötü olan planımın her şeyi düzelttiğine dikkatini çekmek isterim. Ha?
Hey, Torax'ın kendine nasıl vurduğunun hikayesini dinlemek ister misiniz çocuklar?
Kesinlikle. Evet, hemen.
Evet, biz daha küçükken tüm Changeling'ler asker olmak isterdi. Torax hariç. Biraz zayıftı ve onu korumam gerekiyordu.